Gazeteci yazar Alper Tan, Meram Belediyesi'nin düzenlediği konferansa konuşmacı olarak katıldı. Küresel Savaş ve Türkiye konusu üzerinde duran Tan, biz bu savaşın tam ortasındayız dedi.
Soğuk Savaş dönemini üçüncü Dünya Savaşı gibi düşünürseniz, şu anda dördüncü Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Onu saymaz. İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren yeni bir dönem olarak bakacak olursanız da üçüncü Dünya Savaşı'nın içerisindeyiz.
Meram Belediyesi'nin Konevi Kültür Merkezi'nde düzenlediği Küresel Savaş ve Türkiye konulu konferansa konuşmacı olarak gazeteci yazar Alper Tan katıldı.
Birinci Dünya Savaşı neyse benzer bir mantıkla yeni bir savaş yürütülüyor ve biz şu anda bu savaşın ortasındayız.
Tan, dünyanın farklı bölgelerinde yaşanan olayların birbirinden bağımsız olarak değerlendirilemeyeceğine dikkat çekti.
Türkiye'nin Irak Kürtleriyle birlikte hareket etmesinden rahatsızlar. Türkiye'nin Suriye ile ilgilenmesinden rahatsızlar. Türkiye'nin Bağdat'la, Irak'la, Azerbaycan'la, Ürdün'le, Mısır'la ilgilenmesinden rahatsızlar. Peki Batılılar IŞİD'e karşı kurulan koalisyonu savunurken ve kendi medyalarında haber yaparken bunu nasıl veriyorlar? IŞİD kavramını pek kullanmıyorlar. İslam devleti kavramını kullanıyorlar.
Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, konferanstan sonra günün anısına gazeteci yazar Alper Tan'a tablo hediye etti.